Herkese selamlar. Yeni bir klavye önerileri videosuyla karşınızdayım. Artık iki bin yirmi altı yılına girmiş olduk ve yeni zamlar gelmeden önce sizlere şöyle bir klavye önerisi yapayım dedim. Bazı fiyatlar zamlanmış, bazıları da zamlanmanın eşiğinde. Yani şu an klavye almak için veya herhangi bir ekipman almak için aslında tam zamanı. Yine üç kategoriye ayırdım. Öncelikle iki bin T L ile üç bin T L arasındaki klavyeler olacak. Daha sonra üç bin T L ile yedi bin T L arasındaki klavyeler var. Ve son olarak da yedi bin T L'nin üstünde gerçekten çok iyi klavyeler var. Zaten aşağıya kategorilerini ekledim. İsterseniz tıklayarak o kategorilere gidebilirsiniz. Bu sefer bu videoda öyle çok ucuz, kalitesiz klavye yok. Karışıklık olmaması adına tüm öneri videolarımda yaptığım gibi yine bir Excel tablosu hazırladım. Bu Excel tablosunu açıklama kısmında paylaşacağım. İçerisinde kategoriler var ve ürünlerin linkleri var. Yani tıklayıp direkt o ürüne gidebilirsiniz. iki bin T L ile üç bin T L arasında tam on iki tane önereceğim klavye olacak. Bu klavyelerin de yine çoğunluğu manyetik klavye. İlk olarak Wraith W altmış ile başlayabiliriz. Wraith W altmışın şu anda iki bin üç yüz doksan dokuz T L olarak indirimli bir fiyatı var. Bu indirim geçtikten sonra fiyatı iki bin beş yüz doksan dokuz T L olacak. Ama bu indirime ek olarak isterseniz Swarcow indirim kodunu kullanabilirsiniz. Swarcow indirim kodunu da kullandığınızda iki bin üç yüz yirmi yedi T L'ye düşüyor. Şimdi öncelikle bir renk seçeneklerine bakalım. Bir sürü renk seçeneği var çünkü. Böyle klasik bir beyazı var. Onun haricinde böyle mavi rengi var ve siyah rengi var. Bunlar klasik renkleri. Bunların bir de özel serileri var. Mesela Kitsune versiyonu vardı. Bu tamamen tükendi. Bir daha gelmeyecek. Bir de Ciela versiyonu var. Bu bir daha gelecek mi bilmiyorum. Yani yine bu da sınırlı üretimde ama hani tekrardan böyle bir drop gelebilir. Bir de W altmışın B B L versiyonu var. Bunun da yine fiyatı aynı. Özellikle bunun renkleri gerçekten güzel. Bu arada normal versiyonları bakın ön sipariş aşamasındaymış. Burada yazıyor. dokuz Ocak'ta teslim olacakmış. Biraz teknik özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Yenilenmiş bir P C B'si var. Zaten detaylı bir incelemesini yapmıştım. Bunlar sekiz bin hertz polling rate'e sahip ve otuz iki bin hertz scan rate'e sahip. Bu fiyattaki bir manyetik klavye için gayet güzel değerleri var. Switch olarak ise Wraith'in kendi yapmış olduğu Wraith Flow manyetik switchleri kullanıyor. Bu switchlerin basım hissiyatı gayet güzel. Yani switchlerin de bir hissiyatı var en azından. Öyle boş bir hissiyatı yok. Yani gayet o switch'in geri bildirimini hissedebiliyorsunuz. Üzerinde gasket mount var ve gayet güzel de bir yalıtımı var. Tabii bir manyetik klavyede bulunan Rapid Trigger, S O C D, D K S, Mod Tap gibi özellikler de yine bu klavyede bulunuyor. Switch hassasiyetini de web yazılım üzerinden istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kasası komple plastik, boyut olarak da yüzde altmış boyutta. yüzde altmış boyutta olduğu için yön tuşları vesaire olmuyor bu klavyede. Tek bir eksisi var, o da klavye hafiften böyle bir gıcırdıyor. Yani kullanırken bu gıcırdama yaşanmıyor ama böyle sağdan soldan sıkarsanız onu duyabilirsiniz. Wraith W altmış da benim bu bütçelerdeki önerdiğim klavyelerden birisi. Bu fiyatlarda çok fazla giriş seviyesi manyetik klavye görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de Mekose Ace altmış sekiz. altmış sekiz ismi de yüzde altmış beş boyutlu, yani altmış sekiz tuşlu tasarımından geliyor. yüzde altmış boyutlardan tek farkı burada yön tuşları var ve aynı zamanda böyle gördüğünüz gibi insert, delete, page up, page down gibi fonksiyonel tuşları bulunuyor. Yine F tuşları falan da bu klavyede yok. Bunun birçok versiyonu var. Bu versiyonu switch olarak Ice Blue manyetik switchleri kullanıyor. Fiyat olarak da S altmış sekizler arasında en uygun fiyatlısı da bu. Yani iki bin dokuz yüz yirmi dokuz T L fiyatı var bugün itibariyle.
Yine tabii ki de bir manyetik klavyede bulunan Rapid Trigger, S O J D, ModTap gibi vesaire bu tarzda özellikleri de yine barındırıyor. Yine switch hassasiyetini de web yazılımı üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Ülkemizde bayağı olay olan Mad Lions, Mad altmış ve Mad altmış sekize devam ediyoruz. Geçen sene Mad Lions'la beraber aslında manyetik switch'li klavyelerin çok daha ucuza da gelebileceğini görmüş olduk. Bu işin önünü bir nevi Mad Lions açmış oldu. Yani o dönemlerde manyetik klavyeler genelde beş bin T L civarında falan başlıyordu. Yani dört bin beş bin T L arasıydı yani en ucuz manyetik klavye. Mad Lions bir çıktı abi iki bin T L'den, bin sekiz yüz iki bin T L'den falan çıktı ve ortalığı yıktı. Ben de bir inceleme yapmıştım. Bayağı da bir izlenmiş bu arada. Fiyatı bu geçtiğimiz bir senede çok fazla artmadı. Hatta hiç artmadı gibi bir şey. Birçok versiyonu var. Mad altmış ve Mad altmış sekiz olarak öncelikle ikiye ayrılıyor. Mad altmış yüzde altmış boyutta, Mad altmış sekiz ise yüzde altmış beş boyutta. Aralarındaki tek fark gördüğünüz gibi yön tuşları ve fonksiyonel tuşları. Öncelikle R G B Ember Pro switch'li versiyonu var. Ondan sonra bunlar stokta bitmiş ama Limited ve Gateron Everfree switch'li Limited versiyonları da var. Limited versiyonunu merak ediyorsanız da Limited versiyonu da bu oluyor. Keycaps'leri bu şekilde. Bir siyah bir de beyaz renk seçeneği var. Kasa itibariyle de Wooting'e inanılmaz benzeyen bir klavye. Mad altmış sekiz tarafına geçtiğimiz zaman da yine bunda da siyah ve beyaz renk seçenekleri var ve aynı zamanda da Limited versiyonu da burada devam ediyor. Az önce gösterdiğim Mad altmış sekiz Limited zaten benim elimde var. Şöyle güzel desenli keycaps'leri oluyor Limited'ında. Hatta sesi falan da hiç fena değil. Bakın dinleyin. Bak bu normal tuşlara basıyorum. Bak boşluk tuşu. Böyle stabil ha. Bayağı da stabil yani. Bak görüyor musun yaylanmasını? Tuşlar öyle pek oynamıyor. Güzel bir klavye yani. Sesi ideal bu fiyattaki bir klavye için. Fiyatları çok değişken ama yine bunların hepsinde de Swarrow indirim kodunu kullanırsanız ek bir indirim olur sizlere. Akko tarafında da yine uygun fiyatlı manyetik klavyeler var. Bunlar da Akko Monsgeek Fan serisi. Fan altmış Max var, Fan altmış Pro var, bir de Fan altmış sekiz var. Bunlar da yine üç bin T L'nin altında yer alıyorlar. Fan altmış Max'ın böyle farklı farklı keycaps'i versiyonları var arkadaşlar. Klasik siyah renkleri falan da var ama bu rengi güzel olduğu için bunu ekledim. Yine bunlar da sekiz bin hertz polling rate'e sahipler ve Akko'nun Glare manyetik switch'ini kullanıyor. En azından Fan altmış Max için böyle diyeyim. Bunların bir farkı var. Bunları aynı zamanda kablosuz olarak da kullanabiliyorsunuz ama kablosuz sekiz bin hertz olarak kullanabiliyorsunuz. Sadece bin hertz kullanılabiliyor kablosuzda. Yani kablosuz bir klavye kullanmaya pek gerek var mı? Yani mouse gibi işlevsel değil. Zaten klavye dediğin şey yerde duruyor. Yine mod tap, toggle key, hani rapid trigger, snap tap gibi olaylar bu klavyede de mevcut. Fan altmış Max ile Fan altmış Pro'nun bir türlü farkını anlayamıyorum sadece. Bilenler varsa yorumlarda yazsın. Bir de Fan altmış sekiz var. Fan altmış sekizin de farkı tabii ki de boyutundan geliyor. Onlar Akko Glare Magnetic Switch kullanırken bu Fan altmış sekizde Flash Magnetic Switch'ler kullanılmış. Geri kalan tüm teknik özellikler aynı duruyor. Bunun da farkı dediğim gibi altmış sekiz yani yüzde altmış beş boyutlu olmasından geliyor. Yön tuşları ve burada fonksiyon tuşları bulunuyor. Game Power'da bir manyetik klavye yapmış ve uygun fiyatı sunuyor. Game Power Tirus H E seksen adında böyle yine sekiz bin hertz manyetik bir klavye var. Fiyatı da iki bin iki yüz T L. Yani yüzde yetmiş beş boyutta bir manyetik klavye için oldukça makul bir fiyatı var. Tabii teknik özellik açısından Ne kadar doludur, ne kadar iyidir bunu bilemeyiz. Çünkü tam bir veri yok elimizde. Polling rate evet sekiz bin hertz ama mesela scan rate kaç? O da büyük ihtimal sekiz bin falandır. Çünkü bu tarzdaki manyetik klavyelerde öyle pek yüksek scan rate'ler göremiyoruz. Yine web yazılım falan kullanması güzel detay. Böyle R G B'li, medya tekerlekli falan bir klavye. Switch olarak da Outemu Jade switchleri kullanıyor. Yani güzel, değerlendirilebilir. Bunu da ekleyelim listemize. Bu sefer bir manyetik klavye değil, mekanik bir klavye önereceğim arkadaşlar. Akko Monsgeek'ten M G yetmiş beş W. Hem kablosuz hem hot swap bir mekanik klavye. Yani benim öyle çok manyetik klavyelerle işim yok diyorsanız böyle bir şey de alabilirsiniz. Keycaps'leri ve görüntüsü benim biraz hoşuma gitti. Ve fiyatı da iki bin beş yüz yirmi dokuz T L. Bence oldukça mantıklı. Ve switch olarak da Akko V üç Cream Yellow Pro switchleri kullanıyor. Bunların da sesleri gerçekten güzeldi. Bu yüzden listemize ekleyebiliriz. Aula tarafında da yine manyetik bir klavye var. O da Aula Win altmış sekiz H E Max. Bir de bunun normal versiyonu vardı ama Max versiyonunu eklemek çok daha iyi olur. Bunun fiyatı iki bin beş yüz yirmi üç T L ve Amazon'da satılıyor. Bu klavye sekiz bin hertz polling rate'e sahip tabii ki ama scan rate hakkında herhangi bir bilgimiz yok. Switch olarak da Wing Chun manyetik switchleri kullanıyor. Bayağı Çinli bir isim koymuşlar. Yani iki bin beş yüz yirmi üç T L değerlendirilebilir mi? Yani biz listemize ekleyelim ama W altmış veya işte Mecose falan bunlar daha mantıklı gibi geliyor bana. En azından Madlines falan çok daha iyidir bundan. Az önceki Game Power Tirus'la benzer özelliklerde Ulu Games'te bir klavye yapmış. Howl yetmiş beş adında. Bunun fiyatı da iki bin üç yüz doksan dokuz T L ve ön siparişmiş, onu da belirtmişler. Bir siyah bir de beyaz renk seçeneği var. Switch olarak da az önceki gibi Outemu White Jade switchleri kullanıyor. Yani Game Power Tirus'la inanılmaz benzerlikleri var. Burada plate olarak da fiberglass bir plate kullanmışlar mesela. Ama bunda detay olarak şöyle vermişler. Mesela yine sekiz bin hertz polling rate bulunuyor ve yüz yirmi sekiz bin scan rate bulunuyormuş. yüz yirmi sekiz bin scan rate'in bulunması güzel. Akko tarafında bir tane daha mekanik bir klavye var. Bu sefer full size isteyenlere. Çünkü ben hep sizlere böyle ufak klavyeler öneriyorum. Kimisi diyor ki bana ya bu kadar ufak klavye önerme. Biraz da büyük klavye öner. Biz Numlock kullanıyoruz diyorlar. Onlara bulabildiklerimi ekliyorum. Bu da onlardan birisi. Akko otuz doksan sekiz Neon adında. Keycaps'leri falan böyle güzel, bayağı hoş bir keycaps'i var. Fiyatı iki bin altı yüz yirmi dokuz T L ve switch olarak da yine Akko V üç Cream Yellow switchleri kullanıyor. Eğer full size bir klavye arıyorsan değerlendirebilirsin. Ben çok önermek istemiyorum ama yine de hani adı Razer olsun diyenler için böyle bir klavye var. Razer Ornata V üç. Bu ne mekanik ne manyetik bir klavye. Aslında membran bir klavye ve çok da sesli bir switchleri var arkadaşlar. Çıt çıt ses yapar. Yani sırf bu yüzden aslında önermek istemiyorum ama ismi Razer olduğu için ekleyelim. Bu R G B'li versiyonu ve full size arkadaşlar. Böyle low profile'da switchleri mevcut. Yani laptop klavyesi gibi. Bayağı sesli bak switchleri, onu söyleyeyim. Yani böyle mekanik klavye, yani blue switch hissiyatı var daha çok, öyle söyleyeyim. Ya fiyatı bin dokuz yüz kırk dokuz T L. Böyle ben düz adamım diyorsanız, ya benim için çok önemli değil ses falan ama ismi Razer olsun abi diyorsan Buyur alabilirsin yani bin dokuz yüz kırk dokuz T L'ye ben listeme ekliyorum. Şimdi üç bin T L ile yedi bin T L arasındaki klavyelerle devam ediyoruz. Bu aralık inanılmaz dolu dolu. Yani bu fiyat aralığında gerçekten çok iyi bir klavye alabiliyorsunuz. İlk olarak geçen haftada incelemesini yaptığım A T K R S altı Air ile başlayalım. A T K son dönemlerde gerçekten çok iyi performanslar gösteriyor. Hem mouse'larında hem de klavyelerinde ve aynı zamanda da kulaklık konusunda da iyi ilerliyorlar. Ama klavye konusunda gerçekten işi çok aştılar. Özellikle yazılım ve çip olarak çok ileri bir noktaya getirdiler. Aslında R S altı adında bir klavye daha var. Bu onun biraz daha ekonomik versiyonu. Ona da Air adını vermişler. Bunun kasası komple plastik arkadaşlar ama böyle sert güzel A B S bir plastik. Bayağı da kaliteli bir klavye. Şöyle beyaz renk seçeneği var, siyah var, bir de pembe var. Bu siyah stokları gelecekmiş bu arada, merak etmeyin. Benim elimdeki de bu siyah versiyonu. Bu klavye A T K'nın Gen üç yazılımını kullanıyor ve sekiz bin hertz polling rate'in yanında iki yüz elli altı bin hertz scan rate bulunuyor. Keycaps'leri böyle transparan ve üzeri buzlu. Bayağı konforlu bir yapısı var ve parmakları hiç terletmiyor. Switch'leri de A T K'nın Zenith adını verdiği manyetik switch'ler. İçerisinde de bayağı güzel bir yalıtım var. Bu yalıtımla beraber de gerçekten çok güzel bir ses profili elde ediyorsunuz. Bakın şöyle hemen bir dinleteyim size. Duyuyor musunuz? Bayağı stabil ve güzel bir sese sahip. Fiyatı dört bin iki yüz doksan dokuz T L ama Svar indirim koduyla beraber gördüğünüz gibi dört bin yüz yetmiş T L'ye alabiliyorsunuz. Yaklaşık iki bin iki yüz T L daha pahalıya normal A T K R S altı alabilirsiniz. Normal R S altının komple alüminyum bir kasası var. Ve bence inanılmaz kaliteli bir klavye. Şöyle ağırlığı falan da bayağı fazla. Alüminyum kasa olduğu için bu kaliteyi bayağı bir hissediyorsunuz. Şimdi bu klavyenin şöyle bir güzelliği var. Bu klavye aslında altı bin dört yüz doksan dokuz T L ama on bin T L'lik, on iki bin T L'lik klavyelerle aynı teknik özellikleri taşıyor. Mesela switch olarak Gateron Jade Pro switchleri kullanıyor. Bu switchler bir manyetik klavyede alınabilecek en iyi switchlerden birisi. Ve yine performans olarak da tabii sekiz bin hertz polling rate ve iki yüz elli altı bin hertz scan rate'e sahip. Bir R S altı versiyonu var. Burada beyaz ve siyah renk seçeneği var gördüğünüz gibi. Bunlar R G B'leri de pek geçirmez, onu söyleyeyim. Hani tuşlar geçirgen değil, böyle arkadan çok hafif bir şekilde vurur. Absorbe eder R G B'yi. Bir de R S altı Ultra versiyonu var arkadaşlar. Onun beyaz, siyah, pembe ve Aspas versiyonu var. Bu Aspas versiyonu bayağı daha pahalı. R S altı ile R S altı Ultra'nın da bir farkı var. Aralarında bin T L fiyat farkıyla Gateron Jade Pro yerine T T C R G B Magneto switchlere geçiyorsunuz. Aspas versiyonunda da Gateron Jade Gaming Max Custom switchler var. Hadi bu neyse de hani R G B Magneto switchler yerine ben Gateron Jade Pro'yu tercih ederim. Yani R S altı Ultra almak yerine normalini almak benim için çok daha mantıklı. Klavye de gerçekten güzel. Çok da beğendiğim bir klavye, sizlere tavsiye ederim. Şimdi Wraith W yetmiş beş V iki var arkadaşlar. Buna son zamanlarda yeni bir renk seçeneği geldi. Bu gördüğünüz beyaz transparan versiyonu. Fiyatı şu an indirimde dört bin iki yüz doksan dokuz T L'ymiş. Bir Cyber Blue, bir Stealth Black, bir de Phantom White rengi var. Bunların hem İngilizce hem de Türkçe renk seçeneği versiyonları var. Özellikle Phantom White'ı ben mesela çok beğendim. Yine Stealth Black rengi de güzel. W altmışla aynı teknik özelliklerde aslında bir nevi. Yani Wraith'in yeni yaptığı P C B var. sekiz bin hertz polling rate ve otuz iki bin hertz scan rate'e sahip. Yine switch olarak da Wraith Flow manyetik switchleri kullanıyor. Ben bu klavyenin sesini ve yazım hissiyatını beğeniyorum. Bakın sesi böyle. Hani oldukça yumuşak bir sesi var aslında. Boşluk tuşu da bu şekilde.
üç bin T L'ye kadar olan klavyelerde yine macOS Ace altmış sekiz vardı. iki bin dokuz yüzlerde bir fiyatı vardı hatta. Bu da onun farklı bir versiyonu. Yani beyaz olmasını geçtim. Uranus manyetik switchleri kullanıyor. Bu Uranus switchleri de T T C yapıyor. Sırf bu yüzden yaklaşık altı yüz elli T L bir fiyat farkı var. Ha değer mi derseniz evet değebilir. Yani en azından switchlerin T T C olması güzel bir olay olabilir. Geri kalan tüm teknik özellikler aynı bu arada. NuPhy B H altmış beş var arkadaşlar. Bir türlü bunun stoğu dayanmıyor. Çok önerdiğim, çok da beğendiğim bir klavye. Orada yine bunun stokları bitmiş olarak gözüküyor ama sordum. Yakın bir zamanda gelecekmiş arkadaşlar. O yüzden videoya ekliyorum. Bunun da yine altı bin dört yüz doksan dokuz T L fiyatı var. NuPhy'ın kalitesi arkasında bu işin. Manyetik bir klavye ve gerçekten performansı falan çok iyi. Tamamen alüminyum kasaya sahip bir klavye. Ve switch olarak da Gateron Jade Pro switchleri kullanıyor. Bu klavyenin temel rakibi A T K R S altı aslında. Bunların ikisi arasında çok kalan oluyor. Ben genelde NuPhy alın diyorum. Yani olmuşken NuPhy olsun bari diyorum. Ben yine bunu kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Stoklara geldiği zaman bence kapın bu tarzda bir şey arıyorsanız. Buraya stok geldiğinde beni bilgilendir derseniz size stok geldiği zaman mail düşüyor. Tatlı mı tatlı bir manyetik klavye var. Yine NuPhy'dan Air altmış H E. Şöyle incecik bir klavye görüyor musun? Low profile switchlere sahip ve switch olarak da Gateron Jade Pro kullanıyor. Ben bu klavyeyi çok seviyorum ama kullanması da bir o kadar zor. Eğer böyle low profile switchlere, keycaps'lere alışkın değilseniz biraz zorlanabilirsiniz. Yoksa hafiflik olarak falan hani böyle boyut olarak çok güzel, her yere taşınabilir. Dış kasası alüminyum, bu arka tarafı plastik ama çok kaliteli, çok güzel bir klavye bu da. Ya bilmiyorum, bu klavyenin böyle bir zarifliği, bir çekiciliği var ve tabii ki de NuPhy kalitesinde. Bir magnetik Jade versiyonu vardı, bu altı bin T L'ydi. Stokları bitmiş. Bir de Jade Pro P O M versiyonu var, bu da altı bin sekiz yüz T L. Bunlar normal Jade switchler, bunlar da Jade Pro switchler arkadaşlar. Aralarındaki tek fark o. Jade Pro bir tık daha iyi, yani böyle basma noktası falan daha iyi aslında. Hani stok yoksa üzülmeyin, gidin Jade Pro'yu alın. Aradaki fiyat farkına da pek takılmamaya <laughs> çalışın. Bendeki Jade Pro'lu versiyon, yani o yüzden normal Jade hakkında bilgim yok şu an. MelGeek tarafında da yine fiyat performans sayılabilecek bir klavye var. Normalde MelGeek aslında pahalı bir marka olduğu için fiyat performans sayılabilecek diyorum. Burada MelGeek Real altmış yedi var. beş bin beş yüz T L ile altı bin üç yüz T L arasında fiyatı geziyor. Şu an diğer renklerinin stokları kalmamış ama büyük ihtimal gelir. Ben yine de ekleyeyim çünkü beğendiğim bir klavye oldu bu. Biraz böyle tok değil, böyle tınılı bir switchleri var aslında. T T C'nin switchlerini kullanıyor. Özellikle bu kalsiyum gri rengi benim hoşuma gidiyor. Bak size böyle sesini de dinleteyim aynı zamanda. Biraz böyle tıkı tıkı. Hani diğer o klavyeler gibi tok değil. Bunu bilerek alın. Zaten detaylı bir incelemesini yapmıştım. Bakın onu da izleyin. Bu klavyenin karakteri bu şekilde ve ama kalite olarak da gerçekten güzel. Hani MelGeek markası da yaklaşık on iki senedir falan var olan bir firma. Yani sadece klavye üzerine çalışan bir firma diyelim iki bin on dörtten beri. Güzel ürün yapmışlar, öyle söyleyeyim. Yani daha fazla lafı uzatmayayım. Ben bunu beğeniyorum. Detaylı incelemesi de kanalımda var. Gidip izleyebilirsiniz. Öylelikle karar verebilirsiniz. Limitin böyle biraz altına geldik. üç bin üç yüzlere falan geriledik. Burada bir tane mekanik switch var yine Akko tarafında. Akko elli yetmiş beş B Plus adında böyle bir mekanik switch arkadaşlar. yüzde yetmiş beş boyutta. Kablosuz özelliği falan da var. Yani günlük kullanıma falan çok uygun bir klavye. Bunun aynı zamanda Plus Dracula versiyonu var. Dracula Castle V üçlü. Bunda keycaps'leri falan çok güzel ve switch olarak yine V üç Pro Yellow switchleri kullanıyor.
Bunun da fiyatı dört bin T L. Daha sonra incelemesini bir türlü yapmadığım Cyrox Xpunk altmış üç var. Sırf bunun incelemesini yapmadığım için beni yakın zamanda asacaksınız biliyorum. Ama yapacağım, söz. Bu ay içerisinde yetiştirmeye çalışacağım. Cyrox Xpunk altmış üç alüminyum kasalı bir klavye ve bayağı güzel bir böyle tasarım var, görüyorsunuz. Fiyatı şu an beş bin beş yüz T L. Switch olarak Gateron Jade switchleri kullanıyor. sekiz bin hertz polling rate ve galiba kaçtı? on altı bin mi? otuz iki bin hertz mi ne? Bu tarzda bir scan rate'e sahipti. Yani tasarım olarak oldukça beğendiğim bir klavye. Boyut olarak da yüzde altmış beş diyebiliriz ama aslında tam da değil. Yine yön tuşları falan bulunuyor ama sadece fonksiyon tuşu olarak del tuşu bulunuyor. Onun haricinde işte page up, page down tuşları falan kaldırılmış. Bu da böyle bir klavye, listemize ekleyelim. Efsanevi Razer Huntsman'ı ben yine ekleyeyim dedim. Bende Huntsman V iki T K L vardı. Bayağı uzun bir sürede kullanmıştım. Bundan dört sene ya da beş sene önce falan. E, fiyatını dört bin üç yüz on bir T L'ye gördüm. Bu manyetik switch'li değil aslında optik switch'li bir klavye. Ama mor switch'li bakın bu. Bunun tek kötü yanı bu. Mor switch'ler çıt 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 çıt, aynı blue switch'ler gibi, yani mor optikler bu şekilde. Bunu bilerek alın derim. E, dört bin üç yüz on bir T L'de fiyatı var demiştim. Bunun üst tarafı alüminyum plakaya sahip, alt tarafı da normal plastik. Ya şu switchlerden dolayı biraz falso veriyor. Yani çok sesli bu switchler abi. İnanılmaz sesli. Ama ben yine de listeme ekleyeceğim. A T K altmış sekiz R X var arkadaşlar. Bu da son dönemlerde çok gözüme denk gelen klavyelerden birisi. Böyle beyaz, siyah ve pembe renk seçenekleri var. Ee, aslında R S altı Air'la çok kıyaslanabilecek bir klavye. Her ikisi de A T K tarafında aynı fiyatlarda çünkü. Hani keycaps'ler falan da benziyor. Böyle transparan ve üstü buzlu falan. Ama R S altı Air daha sonradan çıktı, onu söyleyebilirim. Yine de bunun da sekiz bin hertz polling rate ve iki yüz elli altı bin hertz scan rate'i bulunuyor. Dış kasası plastik ama bilek desteği var. Bilek desteği de alüminyummuş. Bu bilek desteği dediği kısımda da şurası oluyor galiba, bak aynen. Şurası alüminyum, geri kalan her şey plastik. Ben de sandım ki böyle dışarıya doğru bir bilek desteği var. Biz listemize ekleyelim bunu, değerlendirilebilir çünkü. Şimdi Madlife Madlight altmış var. Böyle çok ilginç tasarımlı bir klavye. Arka tarafı falan boşluklu, böyle kasası boş ama alüminyum bir klavye. Böyle custom klavyelere benzer bir tipi var. Kasa böyle boş olduğu için sesi de hafif boş. Yani herhangi bir izolasyon yok içerisinde. O yüzden sesi şu şekilde. Biraz daha tok olabilirdi eğer içi dolu olsaydı. Fiyatı şu an beş bin T L. Böyle beyazı, siyah ve kırmızı renk seçenekleri var. Teknik özellik olarak da gayet iyi. sekiz bin hertz polling rate'e sahip ve aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli altı bin hertz scan rate'e sahipti bu. Huano'nun Apocalypse switchlerini kullanıyor. Eğer böyle biraz sıra dışı bir şey arıyorsanız bu klavyeyi de değerlendirebilirsiniz. Bu Gravastar'ı bayağı beğenenler var. Özellikle tasarımından dolayı böyle fütüristik bir tasarım var. Uzaydan gelmiş gibi. Bu mekanik olan versiyonu Mercury K bir Lite adında. beş bin T L bir fiyatı var. Bu klavyeyi çok böyle hani soran olduğu için ben yine de ekliyorum, inceliyorum şu an. Ha ben bir mekanik klavyeye bu fiyatı verir miyim? Ben şahsen vermem. Bu fiyata az önce gösterdiğim gibi bir ton manyetik switch'li klavyeler var. Yani artık bu fiyatlar çıktıktan sonra mekanik klavyenin pek bir anlamı kalmıyor. Ve aynı zamanda da kasa olarak da plastik bir klavye bu. Alüminyum olsa hadi neyse. Diğer Gravastar'lara bakmamız daha doğru olacaktır. Şimdi yedi bin T L'nin üstündeki klavyelerle yolumuza devam ediyoruz.
Bu aralıkta inanılmaz iyi klavyeler var. Yani bir klavye işinin, bir sektörün geldiği son noktayı burada görebileceğiz. İlk olarak A T K'nın Q R T Case ile işbirliğinde çıkardığı Hex seksen var. Bu klavyeyi kullanıp da veya dokunup da sevmeyen veya beğenmeyen var mı? Ben <laughs> pek sanmıyorum açıkçası. Kullanan herkes hayran kalıyor. Yani ne var öyle dümdüz klavye gibi duruyor diyorsunuz değil mi? Abi öyle değil işte. Komple alüminyum bir kasaya sahip ve gerçekten sanat eseri gibi bir kıvamı var. Her detayı çok üst düzey bu klavyenin ve hani switchleri, keycaps'i falan on numara. Bak hatta sesini şöyle kısaca dinleteyim. Böyle bir ses var mı ya? Neredeyse custom klavye gibi bir şey. Çok iyi klavye ama pahalı tabii ki de. Eğer bu tarzda üst düzey bir şey arıyorsanız mutlaka önerebilirim size. T K L tarzda bir klavye bu arada. Sand Gold rengi, gri rengi, mor rengi ve bendeki bulunan bu Spark rengi var. Hepsinin fiyatı aynı. Çok detaylı bir inceleme yaptım bu klavyeye de geçen haftalarda. Hani kanalımdan onu da izleyebilirsiniz eğer bu klavyeyi almaya karar verdiyseniz. Bu tarzda bir bütçeniz varsa ben size bu klavyeyi direkt tavsiye edebilirim. Wooting'ler var ama Wooting'lerin ilk versiyonları aslında bunlar. seksen H E var, altmış H E Plus var ve yine seksen H E'nin Ghost versiyonu var. Şimdi bunların bir de geçtiğimiz sene içerisinde V iki versiyonları geldi. Onlar komple alüminyum kasalıydı mesela. Bunlar plastik kasalı. Ya şimdi klavye hani Wooting, Wooting bir manyetik klavye konusunda ilk, yani öncü aslında bir nevi. Yazılımı, entegrasyonu falan hani her şey çok iyi. Bunun on iki bin T L bir fiyatı var ama plastik kasalı işte. O çok kötü oluyor. Yine aynı şekilde altmış H E Plus da öyle. Hani plastik kasalı. Yine bu da aynı şekilde plastik kasalı ama transparan. Yani şimdi e, bu fiyatları vereceksen ben bir klavyede biraz da böyle hani dışına, tasarımına çok özen gösteririm. Yani şimdi Hex seksene bakıyorsun, komple alüminyum kasalı falan ve gerçekten sanat eseri. E bundan performans olarak bir farkı var mı? Hayır. Hatta çok daha iyi sonuçlar bile verebiliyorlar çoğu zaman da o tarzda butik klavyeler. Eğer bunların V iki versiyonları gelirse on yedi on sekiz bin liraları bulur gibime geliyor. Çünkü dolar kuruna göre öyle bir hesabım çıkıyor ortada. Ama ben yine de ekliyorum. Wooting yine her zaman kalbimizin bir köşesindedir. Benim şu anda güncel olarak kullandığım klavye olan V L Mouse Ying yetmiş beş var arkadaşlar. Bu tamamen karbon fiber kasalı bir klavye. Bakın gösteriyorum size de. Şöyle karbon fiber olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu fiyatlarda genelde hep alüminyum kasalı klavyeler görüyoruz ama böyle karbon fiber kasalı da tek bir klavye var. O da V L Mouse Ying yetmiş beş. Ben bu klavyenin nesini seviyorum? Öncelikle hani yüzde yetmiş beş formda. Gördüğünüz gibi burada F tuşları falan var. Burada fonksiyon tuşları var. Ama biraz daha sıkıştırılmış. Sıkıştırılmış olduğu için boyut olarak bir tık daha iyi oluyor. Şimdi ben son zamanlarda oynadığım oyunda hep F tuşlarını kullanıyorum. O yüzden F tuşları benim için bir ihtiyaç. Yani yüzde altmış beş boyutlu bir klavye kullanmayı bir nevi bıraktım diyebilirim. Switchleri falan çok güzel, yani çok yumuşak ve keycaps'leri de yine aynı şekilde çok iyi. Şöyle size bir sesini de dinleteyim. Çok yumuşak bir klavye.
Çok da güzel bir sesi var bence. Fiyatı on üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Hiç de ucuz değil tabii ki de ama bu fiyatta alabileceğiniz en iyi klavyelerden birisi. Gateron'un Nightfall switchlerini kullanıyor bu arada, ondan bahsetmeyi unuttum. A T K R S yedi V iki var. Normal R S yedinin aslında yeni versiyonu bu. V iki ile beraber birçok yeni güncelleme yaptılar. Böyle beyaz rengi var. Sonra R S yedi V iki Ultra'sı varmış. Onda da beyaz ve siyah rengi var. Bu R S yedi V iki ile R S yedi V iki Ultra'nın arasındaki farklar neymiş ona bakalım. Switch farkı ve keycaps farkı var. Mesela switch olarak normal R S yedi V iki Leviathan Ultra Switch kullanıyor. R S yedi V iki Ultra'da Blaze Blade Switch kullanıyor. Beyazında da Snow Blade Switch kullanıyor. Her ikisi de aynıdır büyük ihtimal. Sadece rengine göre switch ismini değiştirmişler. Keycaps olarak normal R S yedi V iki transparan polikarbon keycaps'ler kullanıyor. Aynı A T K Hex seksendeki gibi. R S yedi V iki Ultra'da da P B T keycaps'ler kullanılıyor. Şöyle göstereyim size. Bu transparan gördüğünüz gibi. Bu da böyle P B T keycaps. Bence normal R S yedi V iki çok daha güzel duruyor. Yani transparan en azından benim hoşuma gidiyor. Bu da komple alüminyum kasalı bir klavye. Bu fiyatlarda tavsiye edebilirim. SteelSeries'i de yine ekleyeyim dedim arkadaşlar. Yani fiyatları yine bu seviyelerde normal gibi bir şey. Yani Apex Pro T K L'nin Gen üç versiyonu var artık biliyorsunuz ki. Apex Pro bir türlü ölmeyip bitmeyen bir klavye oldu aslında. Gen üç versiyonuyla da şu an günümüzde devam ediyor. Ama manyetik switch'li klavyeler gibi değil. Yani onların biraz daha altında kalıyorlar. Eski nesil teknoloji, yani yine Rapid Trigger falan eklediler ama hani eski nesil teknoloji olarak kalıyor. Ama yine de işte böyle şeyi falan ayarlayabiliyorsun. Aynı, aynı manyetik klavyedeki gibi hassasiyetini falan filan ayarlayabiliyorsun. Rapid Trigger ekleyebiliyorsun. Fiyatı on bin T L. Ben gidip SteelSeries alacağım diyorsan E, buyur, bu klavyeyi alabilirsin tabii ki de. Pound Zenblade V iki yine benim favori klavyelerimden birisi ama maalesef ki bunun Naomi versiyonu artık yok. Onun yerine bu sade versiyonunu alabiliyorsunuz. Fiyatı on iki bin yüz doksan dokuz T L. Komple alüminyum bir kasaya sahip. Yani inanılmaz ağır bir klavye. Boyutuna hiç aldanmayın. Boyutu yüzde altmış beş olabilir ama ağırlığı gerçekten çok fazla. Komple C N C alüminyum bir kasaya sahip. Switchleri de Gateron Jade Pro switchler. Şöyle sesini size bir dinleteyim. Gerçekten stok bir klavye için çok iyi bir sese sahip. Bu fiyatlarda bir bütçeniz varsa ve yüzde altmış beş boyutta bir klavye arıyorsanız, maalesef ki sadece kırmızı rengi kalmış bu arada. Hani siyah ve moru da vardı ama onlar galiba tükenmiş. Bir daha gelir mi bilmiyorum. Yani kesinlikle tavsiye edebileceğim bir klavye. Teknoloji açısından da inanılmaz iyi. Çok uzun bir süre kullandım ama dediğim gibi son dönemlerde F tuşlarını fazlasıyla kullandığım için F tuşlu bir klavyeye geçiş yaptım. Yoksa aklımın hala bir köşesinde Zenblade duruyor. Asus R O G Falcha da çok ilginç bir klavye. Geçen aylarda ortaya çıktı. Bu klavye böyle ortadan ikiye yarılıyor ve hani farklı bir şekilde kullanabiliyorsun. Aslında çok yenilikçi ama çok da pahalı bir klavye tabii. Hani on altı bin beş yüz T L'ye alüminyum olmayan bir klavye alıyorsun. Bildiğim kadarıyla A B S bu. Aynen A B S plastikten. Böyle çok ilginç bir kullanım var, görüyor musun? Böyle yarıya doğru ayırabiliyorsun. İstersen sadece bu kısmını kullanırsın. Yani oyunlarda genelde bunları bu kısmı kullanırız biz. O şekilde yapabiliyorsun. Yani yenilikçi bir klavye olduğu için eklemek istedim. Asus R O G gerçekten klavye konusunda da güzel işler çıkarıyor.
Bunu da listemize ekleyelim. Chilkey Slice altmış sekiz daha aslında yeni bir klavye. Birkaç ay önce falan çıktı. Şöyle işlemeleri falan görüyor musun? Çok güzel. Çok farklı bir klavye bu da. Komple alüminyum bir kasaya sahip. Fiyatı on bir bin T L. Bir mor bir de böyle kırmızı renk seçeneği var. Ben kırmızıyı tercih ettim. Şöyle detaylarını falan görüyorsun. Gerçekten çok iyi bu arada. Hani V S Flux H E switchler kullanıyor. Bu switchler inanılmaz pahalı switchler bu arada. Onu söyleyeyim size. C N C alüminyum kasalı falan sekiz bin Hertz point rate'i var, otuz iki bin Hertz scan rate'i var. Genelde bu üst seviye klavyelerde hep otuz iki bin Hertz scan rate görüyorum. Neden acaba? Bir de Chilkey Slice yetmiş beş var arkadaşlar. Bu da onun yetmiş beş boyutlu versiyonu. Aynı teknik özelliklerde yine V S Flux switchleri kullanıyor. Eskiden Gateron Jet Pro'larla geliyordu ama daha sonrasında V S Flux switchlere döndü. Bunda diğer renklerin stoğu gelecekmiş arkadaşlar. Siyah, gri. Bendeki griydi. Beyaz ve sis siyah rengi varmış. Bu sis siyah rengi de güzelmiş bu arada. Transparan keycaps'le. E, bakın buraya da not düşmüşler. Aktif satışta olan modeller Gateron Jet Pro Switch yerine Wukyo Studio Flux H E switchlerle gelmektedir. Daha iyi, daha pahalı diyorlar bu Flux switchlere. Artık bilemiyorum. Bir klavyenin gelebileceği en son nokta V L Mouse Huan altmış üç, fiyatı on altı bin T L. Ama komple magnezyum bir kasaya sahip. Bakın alüminyum değil, magnezyum bir kasa. Bu klavyeyi ben çok anlattım sizlere ya. Ama hani alamadım daha. Onun yerine mouse'u var elimde Huan adında. Çok farklı bir klavye yaptılar abi, görüyor musun? Böyle kutu içeriği falan hani çok premium. Şu an sadece izliyorum. <laughs> Şöyle rengi falan detayları çok güzel bu klavyenin. E, V L Mouse yine burada da bir sanat eseri ortaya çıkarıyor. Eğer bu tarzda bir bütçeniz varsa, hani bu tarzda bir bütçe olması çok ciddi bir bütçe demek, bu klavyeyi öneririm. Kesinlikle öneririm. Ve aynı zamanda bunun yine şöyle sıkıntıları var, stok sıkıntıları var. Çok değerlenecek bir klavye, çok da değerli bir klavye zaten. Ama aldığınız zaman bile değer kazanabilecek klavyelerden birisi. Yatırım tavsiyesi değildir. Aynı V L Mouse'un Ying adlı mouse'u vardı bilirsiniz. Karbon fiber kasalı falan. Hani onda da yine böyle sıkıntılar olmuştu üretiminde. Yine bunda da varmış ve hani sürekli yetiştiremiyorlar. Talebi karşılayamıyorlar. O yüzden bir stok sorunu var. Anladınız siz diyeceğim şeyleri. Gravastar Mercury'ler var arkadaşlar. Burada Mercury V yetmiş beş H E var. Burada da V yetmiş beş Pro var. Şimdi bunlar arasındaki fark şu. Şimdi bu plastik kasaya sahip. Bunun, bu da yine manyetik switch'li bir klavye. Performansı falan gayet iyi bu arada. Hani okuduğum verileri falan gayet güzel. Hani bunun dokuz bin beş yüz T L fiyatı var. V yetmiş beş Pro'nun da e, alüminyum bir kasası var. Çok farklı bir klavye bu arada. Hani e, tasarım olarak çok farklı. Hani böyle nasıl söyleyeyim? Arc Raiders'taki şeylere benziyor. Arc'lara benziyor ya bu arada. <laughs> Bunda on üç bin T L fiyatı var demiştik. Bunun kasası alüminyummuş. Ee, öyle bir e, fark var. Arada üç bin beş yüz T L bir fiyat farkı olduğunu görüyoruz. Yani bu tarzda farklı bir klavye arayanlara. Şimdi bak mesela ben nasıl bir adamım biliyor musun? Şimdi ben e, böyle on üç bin T L'ye bu şekilde bir klavye alacağıma on üç bin T L'ye böyle bir klavye alıyorum. E, yani benim tarzım bu şekilde. Kimisi de bunları daha çok seviyor. Ben böyle daha çok seviyorum. Daha özel geliyor bana. Bunları da o yüzden listemize ekleyebiliriz. Evet, incelememizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun başında yaptığım çekilişe de katılmayı unutmayın. Videoyu beğenip de yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.